Kadir Bey.
Efendim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Şu an Gönen'imizin Büyük Soğuklar köyündeyiz. Toplamda 12 dönüm arazinin içerisindeyiz. Görmüş olduğunuz gibi oldukça verimli, güzel, şahane de bir Manyas Gölü manzarası var. Görmüş olduğunuz gibi.
Bakın göl burası.
Göl burası hemen dibinde.
Yani kuş bakışıyla bile 2 kilometre, 1 kilometre.
2 kilometre, O kadar, o kadar. Zaten hemen köy öbür koca gölde görüyorsunuz orada ileride.
Evet, o köyümüzde bakın, bu köyümüzde koca göl.
Aynen. Aynen.
Zaten komple göl. Mükemmel bir manzara.
Manzarası var.
Köyümüzde bakın.
Köyümüzde hemen bu ağaçların arkasında.
Evet.
Yani 700 metre, 800 metre.
Köyümüzde şurası. Evet, orası da köyümüz. 400 metre Kadir.
400-500 metre. Evet, o kadar, o kadar, o kadar, o kadar.
Evet, 400 metre ölçtük ya. 400 metre. 12 dönüm güzel kullanılabilen bir arazimiz.
12 dönüm.
İster ağaç ekin, meyve ekin, ister kuru tarım yapın, ister böyle göl manzaralı ağaç ektikten sonra bir evinizi yapın, değil mi?
Yapın ne isterseniz. Kuru tarım yapın. Tabii.
Şöyle göl manzaralı köyümüzün dibinde, bakın köy burası dibinde güzel bir 12 dönüm.
Oldukça güzel.
Karşı tarafı da bakın, bakın şöyle göstereyim size.
Dümdüz saman gibi arazi.
Manyas Gölü şuradan böyle başlıyor. Bakın şöyle. Bakın ta buraya kadar hep Manyas Gölü.
Ayrıca arazimizde kendine kadar yolu var ama bu yandaki damdan dolayı kapanmış.
Evet.
Onun
Yol oradan aslında ama o dam kapatmış orasını.
rahat rahat çekebilirsiniz yolunuzu. Yani arabayla yanına kadar yanaşabileceğiniz oldukça güzel bir arazi.
Yanına kadar gelebilirsiniz. Büyük soğuklarda
Büyük soğuklarda zaten toprağı söylemeye gerek yok. Oldukça verimli, istediğinizi yapabilirsiniz.
toprağın verimi güzel.
Köyümüzde değerli büyük köylerinden Gönen'imizin. Manzarası zaten olağanüstü harika. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun efendim. Böyle güzel yerleri görmek istiyorsanız bizi takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, saygılar, sevgiler.